Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Uyumadan teheccüd namazı kılabilir miyim? Kişi uyumadan teheccüd namazı kılamaz. Teheccüd demek zaten yataktan ayrılmak demek. Kişi mesela özellikle yatsı namazı ile fecir arasında, e, yani sabah namazı ile yatsı namazı arasında bir süredir teheccüdün vakti. Yatsı namazını kıldı, ardından bir namaz kılarsa bu gece namazıdır. Mesela teravih, teravih namazı da salatül leyl diye geçer. Gece namazı diye geçer. Ama teheccüd böyle değil. Kişi yatsı namazı diyelim ezan okundu, vakit girdi. Yatsı namazını kıldı, sonra beş dakika uyudu. O yataktan ayrılıp kalkıp namaz kılarsa işte bu teheccüddür. Teheccüdün vakti de nedir? Yatsı namazı ile fecir arasında, fecr-i sadık yani sabah namazı arasında kılınan namazdır. O zaman teheccüdün e, yerine gelmesi için kişinin mutlaka uyuyup uyanması lazım. Kişi uyuyup uyanmadan kıldığı namaz ise, farz namaz dışındaysa e, bu da nedir? Gece namazı hükmündedir. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.